Arkadaşlar merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, bugün yine bir fırsat bulmuşken hemen bir video çekmek istedim. Ee, şu şekilde millilerle başlamak istedim arkadaşlar. Çünkü bunlar satışta olan millilerim. Ee, renkleri muhteşem bunların. Daha önce de satmıştım. Ee, çok iri çiçekli Tayland millisi. Kırmızı e, benekli alacalı olan türden e, satışta var arkadaşlar. Şöyle hepsi de anaç boydalar. Bu şekilde kalın gövdeli. E, çiçeklenme yakındır artık. Çünkü çok sıcakta bunlar da veremedi. Bakar mısınız arkadaşlar? Yani sıcağa en dayanıklı bitki milliler olmasına rağmen <clears throat> e, çok sıcaklarda bunların bile yapraklarında böyle yanıklar oluştu. Bunlar iki yüz elli liradan satışta arkadaşlar. Çok yakında e, çiçekleneceklerdir zaten. E, çiçeklenmeler bazılarında başladı. Böyle isteyen arkadaşlar olursa bundan da sınırlı sayıda elimde var. E, sukulentleri tekrar kapalı balkona taşıdım arkadaşlar. Ee, diğer balkonda maalesef çatır çatır yandılar. Yani birkaç günün içerisinde nasıl böyle bir şey oluyor, olabiliyor anlamıyorum. Yani bu balkonda gerçekten bir yaz boyu yanıklar oluşmadı. Ha, ölen tabii ki bende de oldu sukulentlerimden ama e, yanmadılar çok şükür kapalı balkonumda ama e, camlar açıktı. Diğer bir hafta önce açık balkona taşıdım bunları. Maalesef e, hemen yanıklar oluştu. Bakar mısınız? Mahvoldular ya. Yok yani böyle bir şey. Hemen taşıdığım gün yandılar. Diğer balkon e, daha çok böyle güneşi üstten alıyor galiba. Şu şekilde maalesef arkadaşlar. Artık bunların zamanla düzelmesini bekleyeceğiz inşallah. Bu Suyon Reverset. Bunu çok seviyorum. Kıpkırmızı olacak inşallah. Bordo renginde. Suyonlarım maalesef yeni yeni kendine gelmeye başlayacak inşallah arkadaşlar. Bunlar da biraz yıprandı. Güneşte mahvoldular. Şu Saigon. Bunu da çok seviyorum. Bordo renginde. Bakar mısınız? Güneşten o kadar kötü oldular ki artık. İnşallah bu taraf balkonda yeniden toparlanacaklardır. Bu da Little e, Fairy. Çok güzel bir tür arkadaşlar. Yeni yeni kızarmaya başladı. E, bu da gibi Flora. Bu da çok güzel. Çok büyüyen, renklenen türlerden. Şu Super Bowl.
Bu şekilde Madiba. Yine şu renge bakar mısınız? Bordo rengi de çok güzel. Şurada yine kıvırcıklarım var. Bakın sıcaktan, güneşten. Bunlar bile birkaç günün içerisinde böyle kendi elimle mahvettim. Yani yazın o kadar korudum arkadaşlar. Maalesef böyle oldu. Yine bu e, ismini biliyordum. Her seferinde aynı şey oluyor. Videoda unutuyorum. Fimbriate miydi acaba ya? İnanın yine unuttum. Böyle çok güzel bir tür. Bu da satışta arkadaşlar. Şu e, Primadonna Variegata satışta, muhteşem bir tür. En özel türlerden. Daha da tamamıyla bordo rengini alıyor ve böyle variegatalığından dolayı renkler tabii ki bu şekilde, bakın renklenmeler arttı. Bunu da getirdim. Hepsini inanın dün tekrardan taşıdım. Bu kadar çiçeği. Ee, şu Mauna Loa. Yine şu e, iki tane arkadaşlar. O yüzden bir tanesini satışa koydum. E, Heart Delight. Bu da bordo rengini alıyor. Çok güzel bir tür. Bu da iki tane olduğu için bir tanesini satışa koydum. E, yüz yetmiş beş liradan satışta, özel türlerden biliyorsunuz bunu da. Yine bu muhteşem türüm satışta. Mini Gosang Variegata. Bu şekilde. Şu şeyleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Ee, Grenovia açılmaya başladı bu şekilde, bakın yayvan bir şekilde. Ben ilk defa Grenovia aldım. Hiç şimdiye kadar bakmamıştım. Bu da açılmaya başlayacak inşallah ama zavallım yandı. Şu henüz böyle kendi halinde takılıyor, bakalım ne olacak o. Bu şekilde ee, bir tane daha Green, Grenovia'm vardı ama ha, diğer e, camın önünde. Yatak odasının camının önünde arkadaşlar. Bu Privar. Yine çok sevdiğim türlerden. Şurada Purple Delight'larım var. Şu variegata olanı. Bu şekilde. Bunları da hiç güneşe koymadım artık yanacak diye. Renkler tabii ki şey yapıyor biraz. Fark ediyor. Bunlar Noble arkadaşlar. Bu da tamamıyla bordo rengini alıyor. Çok güzel, harika bir tür.
Şimdi e, tekrar şöyle gelelim arkadaşlar. E, yine bir set hazırladım. Diğer e, iki setim satıldı arkadaşlar. E, tekrardan yine Nesrin Hanım'a e, özel hazırladım. Onunla bugün konuştuk. O isteyince e, umarım hoşuna giderse alacak bakalım. İnşallah beğenir Nesrin Hanımcığım. Şöyle unutmadan şimdi şöyle şuradan başlayayım arkadaşlar. Ben her seferinde unuttuğum için isimleri bu sefer not ettim, yazdım. Şu Arze. Ya unutuyorum, ne olduğunu da söyleyemiyorum o anda. E, alan arkadaş da bilmiyor tabii ki hangi tür ne, nedir. O yüzden şimdi böyle not ettim. Karıştırmamak için de e, sırasına göre yazdım. Şu Arze böyle. Bazıları e, köklü olabildi. Bazıları maalesef çelik olarak e, vereceğim. Şu aprikot verigata. Çok güzel bir tür bu da. Böyle. E, bu Ghost arkadaşlar. Ghost'un alt yapraklar e, sararıyor. Sarı oluyor. Şurada böyle minik bebek olarak mecburen aldım. Kaliforniyalı arkadaşlar. Bu da turuncu oluyor. Bu da çok güzel bir tür. Ee, şu Grapto Variegata. E, bunun tam ismini hatırlayamıyorum maalesef. Şöyle verigatalığı da yeni yeni şöyle bazı yapraklarda belli olmaya başlamış. Verigatalık ortaya çıkınca harika oluyor bu da. Tabii ki hem soğuklarla hem sonrasında güneş görmesiyle alakalı. Şurada Pikrus var. Şurada böyle küçük, eyvah iki yaprağı da düştü. Opalina var. Ee, bunun, bunun ismini hatırlayamadım. Çok güzel bir tür ama isim olarak bunu hatırlayamadım. Bu da yine köklü çıktı. Minik bir kökü var. Şurada Vera. Yeni yeni bakın renk. Çok güzel. Harika oluyor zaten Veralarda. Ee, şurada Richards var. Gayet de büyüklüğü falan da güzel. Şuradan da bebek geliyormuş. Böyle. Bazı türlerim bitti arkadaşlar. O yüzden e, farklı hazırladım. Şu ikisi pembe Grapto. Böyle. Ee, şu Milky Way. Bunu çelik olarak aldım. Böyle kocaman bir çelik. Milky Way de e, lila rengini alıyor arkadaşlar. Renklenince muhteşem oluyor. Gerçekten çok güzel bir tür. Özel türlerden.
Ee, bir saniye. Kağıdımın arka tarafını döndüreyim. Şu e, tüm setlere koydum. Maalesef e, bende bir tane anaç var. E, o yüzden böyle bebeklerinden alıp koydum. Punita arkadaşlar. Bunun da büyümüşü gerçekten muhteşem bir tür. E, böyle bordo renginde çok güzel oluyor. Punita. Bu e, mandala. Şu bir iki yaprakların ucu yanmıştı, onları koparttım. Mandala da yine gül şeklinde oluyor. Köklü bu da. Ee, şurada Mirina var. Şöyle renklenmiş biraz. Bu şekilde öbek halinde. Şu e, Mini Bella. Rengin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. Çok seviyorum bu Mini Bella'yı. Çok da böyle harika bir tür. Her yerinden bebekler vermiş. Ee, bunun ismini bilemedim. O yüzden bunu bilmiyorum. Ee, şunlar aprikot arkadaşlar. Böyle küçük, mecburen koparmak zorunda kaldım. Aprikot bunlar. Aprikot da çok güzel oluyor. Yine bu Koreli türlerden ama bunun da yine isim etiketi kaybolmuş. O yüzden bunu da bilmiyorum. Salmon'a benziyor ama çok emin olamadım. Koreli türlerden. E, muhtemelen renklenecektir. Bu Milk ile e, Richards'ların altında kalmış. Böyle iki tane. O yüzden bir tanesini Nesrin Hanım'a göndereceğim. E, şu Blue Elf. Bu da özel türlerden. Çelik olarak aldım. Şu Mini Bella Variegata. Şunun da güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Yani renk olarak kaç tane renk bir arada. Tam odaklamıyor galiba ama. Ee, şunlar, bunların isimlerini bilmiyorum. Bu şekilde. Şu pulvinata böyle köklü, minik bir kökü var. Böyle çıktı. Ee, yine şöyle bir türüm var. Bu hmm, inanın unuttum şu anda. Şu akalüs, onu biliyorum. Böyle öbek halinde koydum. Ee, şu Noble'nin bebeği. Böyle inşallah kısa sürede, zaten şuradan minik bir kökü de var. Çok çabuk da büyüyecektir. Şu klavatum böyle, bunu da çelik olarak aldım. Bebekleri çok küçüktü çünkü. Şu Misty Lilac yine bebeği. Bu da çok güzel bir tür. Özel türlerden. Ee, bunun ismini hatırlayamadım. Ama biliyorsunuzdur zaten bunu.
Çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Mavi. Böyle uçları kızarıyor. Yine şöyle bir grapto türü koydum. Şu gilva. Yine bir grapto türü. Ee, şu Silver Queen. Bu da renkleniyor. Şurada pembe e, Pollux var. Minik bir kivi var. Şu Lulu. Yine özel türlerden çok güzel bir tür. Bu da lila renginde oluyor. Köklü. Şu Suyon. İnşallah çabuk toparlayacaktır bu da. Bu şekilde de üç tane de e, kaktüs koydum. Maymun kuyruğu. Yine şöyle bir kaktüs. Şunun harika çiçekleri oluyor. E, somon rengi gibi falan öyle bir renkte. Çiçekleri çok güzel. Bu şekilde bu setimizde böyle e, kırk e, tür var. Hepsi de özel türlerden. Arkadaşlar yani tekrar e, isteyen arkadaşlar olursa bilmiyorum çıkarabilir miyim tekrardan. E, bu şekilde hazırladım. Nesrin Hanımcığım, umarım beğenirsin. Beğenirsen yarın sana kargolayacağım inşallah hazırlayıp da. Bu şekilde arkadaşlar bugünlük videom da bu kadar olsun. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.